3, 2, 1, action.
Bengisu ile Yoga'ya hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Bugün başlangıç serimizin son günü, 7. günü. Ayakta devam edeceğiz bu seriye. Bence güzel bir seri oldu.
<laughs> Bence harikaydı.
Güzel bir seri oldu. <laughs>
Harikaydı. Süperdi.
Matlarınızı yayın, hatta mata bile ihtiyacınız yok. Ayağa kalkın, ayakta devam edelim pozlara. Biraz ayakta duruşu öğreneceğiz. Aslında en temel sıfırdan başlangıcın gerçekten önce oturtmamız gereken yer. Biraz uzun söyledim cümleyi ama ayaklar. Ayaklarımız nasıl basıyorsa bütün pozu etkiliyor. O yüzden ayaktan başlıyoruz aslında pozları düzeltmeye. Şimdi bir bakın ayaklarınıza. Bir ayakta duruşa geçin normal. Rahat olduğunuz bir yerde olun. Hiç kendinizi kasmadan nasıl duruyorsunuz? Önce bir ona bakın. Ayaklardan başlayın. Ayaklar nasıl duruyor? Dikkati ayaklara getirin. Bastığınız yere dikkat edin. Ayakların içini mi daha çok hissediyorsunuz yoksa sağ ve sol kenarlarını mı? Parmak uçlarını mı, topukları mı? Sadece dikkati oraya getirin.
Benimki topuk, baş parmak, bir de iç.
O zaman biraz daha içe basıyorsun demek oluyor. Çok güzel bir farkındalık.
Evet.
Onların hepsini düzelteceğiz. Şimdi dizlere doğru geçiyoruz. Eğer hissedemiyorsanız dönüp bakın. Dizler nasıl duruyor? <laughs> Bizimkiler gözükmüyor ama.
Bakalım. Düz.
Benimkiler mesela başladığımda da yogaya biraz içeri doğruydu hep.
Hı.
Sonra düzelteceğiz bunları da. Ama şimdi bir fark edin. Nereye doğru dönüyor? İçeri mi, dışarı mı, düz mü? Nasıl duruyor dizler? Sonra kalçalarda olsun dikkat. Burada genelde ya bir öne ya bir geriye gitme olabiliyor. Bir bakın kalçalarınız nasıl? Beliniz çok mu oyuk? Göbek dışarıda mı? Yoksa düz mü duruyor? Aksine sırtınız çok mu düz? Oraya getirin bir dikkati. Bir gözlemleyin kendinizde. Sonra omuzlar. Omuz başları. Omuz başları öne mi gidiyor? Çok mu geride? Göğüs mü çok çıktı? Düz durmaya çalışırken nasıl duruyorsunuz ayakta durmaya çalışırken?
Hı.
Bir fark edin bunları.
Omuzları fark edip senin bana hep söylediğin, benim hatırladığım devamlı kasmaya başladım, korumaya başladığım anda kendime omuzlar geriye diyorum, hemen yuvarlatıp geriye atıyorum.
Aynen öyle. Aslında bunu yaparak da şu anda hani bütün bedende bunu nasıl uygulayabilirsin? Çünkü atıyorum bir yere gidiyoruz, sırada bekliyoruz. O sırada beklerken o bel ağrısı, ayakların <laughs> uyuşması, yani bir sürü şey çıkabiliyor ortaya.
Evet.
Ve ondan sonra birkaç gün sırf ayakta durduk diye veya yürüdük diye çok fazla ağrı çekiyoruz.
Ağrı çekiyoruz.
Halbuki bunların hepsi duruş bozukluğundan geliyor. O yüzden bunun farkına varıp işte tek ayak üzerinde bekliyorsanız onu iki ayağa taşımak, ayakları ittirip yukarı doğru uzayarak bekliyorsanız hiçbir zarar gelmiyor bedene.
Farkındalıkla.
Ama şurada durduğumuz zaman, şuralarda beklediğimiz zaman o zamanlar yavaş yavaş beden hem deforme olmaya başlıyor hem de ağrılar ortaya çıkmaya başlıyor. O yüzden hep dönüp bir bakın kendinize fırsat buldukça. Yine aynı şekilde boyun ve baş. Burada genelde telefon alışkanlığından da dolayı çene öne doğru gidiyor ve boyunda bir öne doğru eğilme olabiliyor.
Hı hı.
Eğer buradaysanız bunu da fark edin. Aksine tam yukarı doğru bakıyorsanız, çok olan karşılaştığımız bir şey değil şu dönemde ama onu da fark edin. Boyun nerede duruyor? Normalde omurganın devamında boyun. Ama biz onu öne doğru eğdikçe bu sefer deformasyon oluşmaya başlıyor bedende. O yüzden de fark edin boynumuz ne halde.
Evet.
Bunu duvarda da yapabilirsiniz. Hazır aklımızda duvar varken şimdi duvara yerleşin veya ayakta deneyin. Ayakların kalça mesafesinde açın. Dümdüz çizgi halinde iniyor. Kalça mesafesini baş parmağınızı ayağınızın içine değdirerek de bulabilirsiniz.
Hmm, güzel.
Ortalama burası.
Süper.
Şimdi ayakları iyice yere ittirin. Sırtı da duvara yaslayın. Elleri de yaslayın. Avuç içleri karşıya doğru dönsün. Omuzları geriye duvara yaslayın. Ve boynunuza getirin dikkati. Boynu da geriye doğru yaslayın. Uzama dediğimiz yer burada başlıyor. Boynun arkası uzuyor ve bize burada bir alan yaratıyor. Halbuki boyundan uzama dediğimizde şunu yaptığımızda boyun arkası kısalıyor.
Evet.
O yüzden başın arkasını değil, boynun arkasını yerleştirmeniz lazım duvara mümkün olduğunca. Ayaklara gelsin dikkat. Ayak parmaklarını yerden kaldırın. Şöyle içeri dışarı doğru oynatmaya başlayın ayakları. İçeri dışarı. İyice hissedin o ağırlığı içeride ve dışarıda. Ve şimdi ayakların eşit olduğu, dışın ve için eşit dağıldığı bir yer bulun kendinize. Güçlü bir yer burası. Yani serbest bıraktığım bir yer değil, bayağı bastırdığım, ittirdiğim bir yer. Ayak parmakları hala havada. Ve öne arkaya doğru sallanmaya başlayın bu orta yerde. Ve şimdi topukla öndeki parmakların arasında bir eşit bir ağırlık bulun. Ve tam orta bir noktada ayak parmaklarını da yere doğru ittirin ve ayakları yere ittirin. Dizler havaya kalkacak, bacaklar aktifleşiyor. Yani kaslar kasılmaya başlıyor. Tadasana en kolay poz olarak gözükebiliyor ama en zor pozlardan bir tanesi. Ve bazen gerçekten yıllar alabiliyor kurmak.
Köklenme.
Doğru kurmak pozu. Şimdi bunu yaptığınızda bu sağa sola doğru eğip öne arkaya doğru getirdiğinizde dizleri fark edin.
Ayakları tam yere bastığınızda ve daha önceki duruşunuzla arasındaki fark nedir? Dizlerin karşıya doğru bakması lazım. Ayaklar içeri veya dışarı bakıyorsa dizler farklı yönlere bakabiliyor. Karşıya baktığı bir nokta bulun. Ayakları ittirin. Elleri aşağıya doğru uzatın. Artık bakışlar karşıya doğru gitsin. Ayaklardan çıksın dikkat ama ittirmeye devam. Avuç içlerini karşıya doğru çevirin. Omuz başları açılacak. Ve şimdi ayakları iyice ittirin. Topukları da yere doğru ittirin. Beliniz düzelmeye başlayacak. Genelde burada belde bir oyukluk olabiliyor. Göbek karşıya doğru çıkabiliyor. Onun için buradan kalçayı aşağıya doğru ittirmek lazım. Yani şuradan aşağıya doğru ittirince hissedeceksiniz. Bunu içten de yapabilirsiniz. Olmuyorsa elle destek olup tam ortadan da deneyebilirsiniz. Karın içeri toparlanıyor ve bunu yaptığınızda yukarı doğru bir uzama hissedeceksiniz. Avuç içleri hala karşıya dönük, omuz başları geride ve şimdi başın tepesinden uzamanın tam vakti. Neydi? Boynun arkasından. Yani şuradan uzamayacağım, tam tersine geriden uzayacağım yukarı doğru. Çene hafifçe aşağıya doğru iniyor. Bakışlar karşıda. Burada 5 nefes kal. Uzat nefesleri. Kuvvetli bacaklar, ayakları yere ittirmeye devam ve sanki kolları hatırla nasıl iki yandan uzadık ve hep iki yana doğru çekilme hissi vardı. Buradan da yere doğru bir çekilme hissi var. Omuzlarını da yere indiriyor bu çekilme hissi. Nefes alıp vermeye devam. Şimdi yavaşça tekrardan gözler kapalıysa açılsın. Bu uzunluğu koruyarak, kuvveti koruyarak bedende kolları iki yandan yukarı doğru göndermeye başlayın. Bakışlar da yukarı ellerin arasına doğru gitsin. Omuzlar çıktıysa yerine güzel. Verirken nefesi iki yandan uzayarak kollar hatırlayın iki yana doğru uzayarak aşağıya doğru iniyor. Avuç içi tavana. Nefes alırken bir kere daha yukarı doğru. Alırken kolları yukarı kaldırıyoruz. Göğüs kafesi nefesle şişiyor. Verirken tam aksine nefes boşalıyor. Karın serbest, iyice küçülüyor beden. Alırken nefesi tekrar uzayın yukarı doğru. Elleri birleştirin, omuzlar yerinde kalsın. Elleri şimdi kalbin önüne doğru getirin. Dayayın kalbin önüne ve karşıya doğru bakın. Bakışlar karşıya doğru kalsın. Ayakları yere ittirmeye devam kuvvetli. Bakışlar karşıya doğruyken öne doğru eğilmeye başlayacağız. Bakışlar karşıda. Güzel. Dizleri bükmeye başlayın yavaşça. İhtiyacınız olduğu kadar bakışlar hala karşıda, yarım yol. Sırtın uzun olduğu bir yere doğru gelin.
Ve buradan şimdi bırakın bütün bedeni aşağıya doğru. Üst beden tamamen serbest, karın serbest, ayaklarda ağırlık. Dizler ihtiyacınız olduğu kadar bükülü. Burada üst beden ağırlığıyla gidebildiği kadar gitsin beden aşağıya doğru. Kalçayı yukarı doğru gönderin. Yani geriye değil de, evet çok iyi. Bunu yapınca ne oluyor? Ayakların önüne eğer çok gerideyse ağırlık yavaşça öne doğru da almaya başlıyorsunuz ağırlığı. Burada ters kol, ters dirsek yakalayın. Yani sağ avuç içi sol dirsekten, sol avuç içi sağ dirsekten. Yakaladım. İyice bıraktım serbest. Bu ağırlıkla omurların arasını, başta bel olmasa da üst omurların arasının tek tek açıldığını hissedebilirsiniz. Burada bedeni ister üst bedeni sağa sola, ister öne arkaya sallayabilirsiniz ya da serbest kalabilir burada. Şimdi eller tekrardan dökülsün iki yana doğru. Dizleri iyice bükün ve omurları tek tek üst üste dizerek doğrulmaya başlayın. Omurlar tek tek diziliyor. Kollar serbest. En son omuzlar geriye ve baş yukarı. İstediğiniz yavaşlıkta. Güzel. Çok aşağıya doğru eğildiğimizde birden kalkınca baş dönmesi de olabiliyor. O yüzden omurlar tek tek kalkıyoruz. Ama daha önce bu hareketi de hiç yapmadıysanız onda bile bir küçük baş dönmesi olabiliyor. Korkulacak bir şey yok. Burada kalıp bir nefes kalın, zaten düzelecektir. Bir kereden kollar iki yana. Nefes alırken kollarla yukarı, omuzlara dikkat, eller birleşsin, kalbin önüne gelsin. Bakışlar karşıya doğru, öne doğru katlanmaya başlayın. Ayak parmak uçlarına getirin ağırlığı, topuklarda kalmasın, dizleri bükün. Ve şimdi öne doğru iyice bırakın, kollar da serbest kalsın. Burada şimdi ayaklara getirin dikkati. Ayak parmak uçlarında ve topuklarda eşit bir ağırlık olsun. Tek bir tanesinde olmasın. Hatta öne arkaya doğru ayakların gelip giderek biraz öne arkaya doğru. Hissedebilirsiniz bu bacakların arkasındaki farkı ve dengeyi, ağırlığı. Yukarıda bir yerdeyseniz burada kalabilirsiniz. Nefes alırken tekrardan dizleri derince büküp omurları tek tek üst üste dizerek ayakta bir duruşa doğru gelin. En son baş kalksın.
Bunu da çok güzel yapıyorsun ha.
Ben evet bunu...
Dansçı olmanın avantajları.
<laughs> Yok anneciğim, iyi bir yoga eğitmenine sahip olmanın.
Şimdi eller bir de kalbin önüne gelsin.
Evet.
Bir nefes kalın burada. Sonra eller bele gelsin. Kalçalardan tutalım. Şu kalça kemiklerinden. Tutmamızın sebebi de bu kalça kemikleri, bir denge pozu yapacağız, ağaç pozu. Bu kalça kemikleri hep karşıya bakacak ve sağa sola yukarı aşağı oynamayacak mümkün olduğunca. O yüzden burayı sabitleyin. Sağ ayağınıza doğru alın ağırlığınızı. Evet. Sol ayak parmak uçlarına gelin. Sağ ayakta tüm ağırlık. Burada hatırlayın, ayağı yere ittirin. Başın tepesinden yukarı doğru uzayın. Hissedeceksiniz o gücü içinizde. Yavaşça sol dizi yerden, ayağı yerden kaldırıp dizi yukarı doğru kaldırmaya başlayın. Bugün ya burada kalabilirsiniz ya da devamını getirebilirsiniz. Bakışlar karşıda sabit bir noktada. Başın tepesinden hep uzuyoruz. Ayak sağlam yere basıyor ve kalça sol kalça kalkmadı. Yoksa eğer devam etmek istiyorsanız sol elinizle yakalayıp ayağınızı ya yukarı kalçanın içine yerleştirebilirsiniz. Buraya gelmiyorsa da tam ayağın, yani alt bacağın yanına yerleştirebilirsiniz. Nasıl bugün rahatsa sizin için. Yerleştirdikten sonra eller tekrardan kalçaya gelsin. Burada birkaç nefes kalın. Nefeslerinizi uzatın. Kuvvetli ayaklar yere doğru kökleniyor. Ağaç pozundayız. Yere doğru kök saldığınızı hayal edin. Gerçekten o kuvveti hissedin içinizde. Ve yavaşça diz karşıya çıkardıysanız indirip sallayın bacakları.
<laughs> Evet.
Uzun tuttum biraz.
Evet.
Ama burada düştükçe de geri gelebilirsiniz. Yani ay yapamıyorum deyip lütfen vazgeçmeyin.
Evet. Hayır.
Her seferinde geri gelin.
Hayır, yapmak lazım. Evet.
Yavaşça bacakları aşağıya sallayın bacakları.
Duracağım.
<laughs>
Evet.
Aynı şey sol bacak. Tekrardan iki ayakta ağırlık. Sol ayağı alın öncelikle ağırlığı. Sağ ayak parmak uçlarına gelin. Sol ayağın tamamını yere doğru ittirin. Başın tepesinden yukarı uzayın. Güzel. Sol ayak parmak uçlarını yerden kaldırmaya başlayın. Diz yere paralel olsun. Ya burada kalıyorsunuz bugün, bakışlar karşıda sabit bir noktada. Gözünü mü kapamıştın?
Hı.
Çok zor. Nasıl yaptın?
<laughs>
Allah. Sonra ya da devam etmek istiyorsanız ya ayağı tutup yerleştirin iç bacağı ya da alta doğru yerleştirin. Kalça yana doğru açık. Ama burada her halükarda kalkmadı kalça. Hep sabit. Karşıda sabit bir nokta. Başın tepesinden uzama. Ayakla iyice yere doğru köklenin. Bu ayaklarla ilgili tek söyleyeceğim şey dizin üzerine gelmesin. Herhangi bir yere gelebilir onun dışında bacak.
Nefes alıp vermeye devam. Nefeslerde olsun dikkat. Her nefes verişte düşüp tekrardan gelin. Gayet normal bir şey. Her nefes verişinizde yere doğru köklenin. İyice ittirin ayağı yere. O gücü hissedin ayağınızın altında. O kuvveti, böyle bir kasılıyor gibi ayak. Hiç sorun değil. Ve yavaşça tekrardan diz öne doğru gelsin. Ayak insin, bacakları sallayın. Eller kalbin önüne gelsin. El baş parmaklarınızı yaslayın göğüs kafesinize. Uzayın başın tepesinden yukarı doğru. Gözleri kapatın, bir nefes burada kalın. Ben akışlarımın arasında da burada kaldırtmayı seviyorum. Ayağa her geldiğimiz noktada. Çünkü nefesin hızının değişimini izlemek, kalp atışının değişimini izlemek çok güzel oluyor. O yüzden şimdi bir getirin içinize dikkati. Aldığınız, verdiğiniz nefesi hissedin göğüs kafesinizde ve kalp atışlarınızı hissedin göğüs kafesinizde. Baş parmakları yasladığınız yerde tüm dikkat. Yüzünüze küçük bir gülümseme. Kaslar rahat. Gözleri yavaşça açın. Katıldığınız için çok teşekkürler ve 7 günü bizimle tamamladığınız için. Bu videoları tekrar tekrar istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Böyle küçük vakitleriniz olduğu zaman. Çok teşekkür ederiz. Var mı söyleyeceğiniz?
Harikaydık. <laughs> Ama herkes harika.
Evet.
Evet, yok bir şey.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Namaste.
Namaste.
Namaste.